Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Şimdi sizinle Pixel Survivor videosunu çekeceğiz. Ve arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Bakayım. Sekiz, ikinci günde arkadaşlar. İnşallah kıralım biraz. Taşa ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, odun kıralım. Arkadaşlar üç dördüncü günde çok canavar geliyor. Evet arkadaşlar. Odun da kıralım kendimize. Evimiz böyle. Gece kısaya arkadaşlar. Zaman çıktı. Arkadaşlar gece oldu. Arkadaşlar keşke zıplayınca bu evin çatısına çıkabilseydik. Canavar gelecek herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar tekte vuruyormuş göreceğim. Evet arkadaşlar, kırmaya devam. Yine gelecek arkadaşlar. Bu ses çıktığında demek ki canavar geliyor anlamında. Arkadaşlar üstündeki kıyafet çok en şey oluyor. Şapkam da altın düşürüyor arkadaşlar. Yani elmas. Canavar geldi arkadaşlar. Gün yine uzun.
Yüzde güvendeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar gidip kömüre ihtiyacım var. Bakalım kömür çıkacak mı içinden? Çıktı. Evet arkadaşlar. Şarjım bitmeye başladı. Eşyalarımızı da alalım. Evet arkadaşlar gece oldu. Canavar geliyor arkadaşlar. Tam yüklemedim. Arkadaşlar vuramadım. Canımız otuz kaldı. Arkadaşlar bunlar bayağı bir güçlü. İki para. Arkadaşlar Azrail. Arkadaşlar Azrail çıktı. Barınak koyacağım arkadaşlar. Canım bitmeye başladı. Barınak koyalım. Şuraya bir tane de buraya koyalım. Hava tutucusu alalım arkadaşlar. Şuraya hava tutucusu koyayım. Arkadaşlar şöyle şey de koyacağım. Arkadaşlar sandık düştü. Bakalım sandığı açabiliyoruz mu? Evet arkadaşlar geldi. Ve geldi. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar gün uzun. Artık kadar bekleyeyim. Evet arkadaşlar, Azrail geldi. Arkadaşlar bu şey canımı doldurmasına işe yarıyor. Saman da yaptım. Evet arkadaşlar canım doldu. Arkadaşlar bayağı bir para çıktı işlerinden. Arkadaşlar bu canavar çok güçlü. Arkadaşlar sandık canavarını kimse durduramaz. O yüzden toplayacağım arkadaşlar. Canıma ihtiyacım yok artık. Bu taraftan fazla canavar. Bir de şu o taraftan Azrail geldi. Para çıktı içinden. Şu şeytan da geldi. Arı. Arkadaşlar el. Arkadaşlar biraz daha barınak koyalım. Yoksa bu barınağımız da yıkılacak. Evet arkadaşlar sabah oldu. Günün uzun. Arkadaşlar inanılmaz. İçinden altın düştü. Yani pardon elmas. Arkadaşlar videoma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar gece olana kadar bekleyeceğim. Geliyorum. Evet arkadaşlar gece oldu. Arkadaşlar burada zamanı geldi. Bu zaman oldu. Arkadaşlar hemen yapmaya devam ediyorum. Canavar gelmeden. Bakalım. Burada hangi canavar? Arkadaşlar bu canavarın adını unuttum ama çok güçlü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yerde bayağı bir güçlü canavarlar çıkıyor. Beşinci gündeyiz arkadaşlar. Orada bir canavar geldi. Şuraya bir tane şuradan koyayım. Belki bana yıkamadı daha.
Bir tane yıkıldı. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar ben bu tarafa bakarak koyacağım bir kere. Arkadaşlar bir tane daha canavar öldü. Gidelim. İçindeki paraları alalım. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom bu kadarlık olsun. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.